İşin sonucuna baktığı zaman kötü konuşulanların boş konuştuğu zaten ortaya çıktı. Bu dönüşüm nasıl oldu abi sizce?
O dönemde Türkiye'nin yaşadığı büyük sıkıntılar vardı. O sıkıntılarda Türkiye'nin parçalanmışlığını gördüm. Şimdi biz, ben iki bin iki yılında Doğru Yol Partisi il başkanı iken çok küçük bir farkla barajda kaldı parti. dokuz virgül altmışta barajda kaldı. on alsa işte belli sayıda Eskişehir'de milletvekili çıkartacak şeyimiz vardı, gücümüz vardı o dönemde.
Evet.
O dönemdeki parçalanmışlık beni rahatsız etti. Çünkü ben Türkiye'nin özellikle tek parti döneminden sonraki işte bin dokuz yüz kırk altıda yapılan ilk seçimler, bin dokuz yüz elli yılındaki yapılan seçimler, altmış ihtilali, yetmiş bir muhtırası, hepsini okuyarak özellikle neler yaşandığını, yakın tarihte neler olduğunu dersime çalıştım.
Evet. Dersime çalışıyorum diyorsun.
En büyük sıkıntı tabii bin dokuz yüz seksen ihtilalinde yaşamış birisiyim. İhtilalin sebepleri neydi? Niye ihtilal yapıldı? Ordu niye yönetime el koydu? İşte o günkü siyasetçiler niye tutuklandı? Niye işte Zincirbozan'da hapsedildi? İşte Ecevitler, Türkeşler, Demireller, Erbakanlar yıllarca siyasetten uzak tutuldu. Daha sonra bin dokuz yüz doksan yedideki o yirmi sekiz Şubat hadisesini de birebir yaşamış bir insanım.
Evet.
O gün yapılanları artık böyle hani sık kullanılan bir şey vardır, medya okur yazarlığı. Dinlediğiniz bir haberin arka planında ne olduğunu ya da gazetede okuduğunuz bir haberin arka planında ne olduğunu görmeye başlıyorsunuz.
Evet.
Türkiye'nin o bölünmüşlüğü beni çok rahatsız ediyordu. Ö- özellikle o yetmiş birdeki, seksendeki olayları iyi irdelemiş bir insan olarak yaşadıklarınız size ağır gelmeye başlıyor.
Evet.
iki bin iki yılında partimiz baraj altında kaldı. Daha sonra ben il başkanıyım. İşte Tansu Hanım genel başkanımızdı o dönemde. Rahmetli Demirel Cumhurbaşkanıydı.
Evet.
Mehmet Ağar genel başkan adayı oldu şeyde, Doğru Yol Partisi'nde. Ben de il başkanıyım. Tabii ki doğal olarak birkaç sefer gittik, görüştük, çağırdı, tekrar görüştük falan. Daha sonra maalesef siyasetin şeyinde, doğasında biraz böyle ayak oyunu çoktur. O dönemde birkaç arkadaş Doğru Yol Partisi'nde beni görevden aldırmak, kendileri göreve gelmek adına bir şey kurdular. Bir Bir kumpas kurdular.
Komplo içine girdik diyorsun.
O kumpasa da Mehmet Ağar inandı. Ben genel başkandan randevu istiyorum. Genel başkan kapıları kapatıyor. Derken böyle bir iş şeye gitti, iddialaşmaya gitti. Onun üstüne görevden alındık. Görevden alındıktan sonra tekrar kongre yapılmasıyla ilgili iki talebim var. O talepler de karşılanmayınca dedim ki bu iş zaten bu noktaya gelmiş. Türkiye'de o dönemde hatırlarsanız iki bin iki seçimlerinde barajı geçen iki parti vardı. Bir AK Parti, bir C H P.
Kesin. Kesinlikle.
beş yüz yetmiş iki arkadaşla beraber Doğru Yol Partisi'nden istifa ettik.
Evet, bayağı bir deprem etkisi yarattı yani sizin o dönem yaptığınız.
Tabii. AK Parti'ye katıldık. iki bin üç yılıydı.
Evet, hatırlıyorum.
iki bin üç yılında iki bin dört yılındaki yerel seçimlere bir ekip oluşturduk. Ki o dönemde mesela hem Odunpazarı'nın alınmasında hem Tepebaşı'nın alınmasında Büyükşehir'de kıl payı yedi bin altı yüz oyla kaybetmiştik Büyükşehir'i.
Kesinlikle. Evet.
O dönemde siyasete AK Parti'de başladık. O gün bugün de aktif siyasette bir dönem il başkan yardımcılığım var.
Evet.
İki dönemdir de partinin hem geçen dönem grup başkan vekilliğini, bu dönemde grup sözcülüğünü Büyükşehir'de, Tepebaşı'nda da grup başkan vekilliğini yapmaya devam ediyorum.
Kesinlikle. Yani medyada haberlerinizi izliyoruz. Yılmaz Hoca ile olan tatlı sohbetlerinizi izliyoruz yani maşallah.
Eyvallah. Eyvallah.
Yani toplansa bir stand-up çıkacak belli bir zaman sonra.
Bazen Ba- bazen bazen tadı kaçıyor o işlerin ama tabii ki bütün bütün derdimiz, şahsi hiçbir derdimiz olmadı.
<laughs> Kesinlikle.
Eskişehir'in daha iyi hizmet alması, Tepebaşı'nın daha iyi hizmet alması, hak ettiği yere gelmesi.
Evet.
Şimdi biz burada evet Esentepe'de büyüdük, Esentepe'de yetiştik. Esentepe adına bazı şeyleri yapıyoruz. Ticaretimiz işte Esentepe, Sütlüce, Yeşiltepe, Bahçelievler Kavşağı'nda ticaretimiz de devam ediyor. Ama gönül istiyor ki otuz yıl önce, kırk yıl önceki mahallelerimizde bir gelişme olsun.
Aslında
Maalesef bu gelişmeyi yakalayamadığımız için de biraz o meclis toplantılarında biraz böyle öfke patlaması yaşanıyor.
çok aslında o kadar güzel bir mahalle ki abi burası. Bak bir tarafta T İ var, bir tarafta sivil havacılık var. Zaten kapanmış. Yani ne işte Eğitimciler Caddesi ve çevre yolu. Ya küçücük bir yer. Bence burası öyle bir dönüşüme girmeli ki, öyle bir sağlam yapılmalı ki burası cennet olmalı ya. Hani vişne evleri gibi bilmem ne atıyorum hangi bir mahalle, herhangi bir mahalle isim vermeyeyim yani. Öyle bir mahalle olması lazım. Gelişmesi, altyapısı. Çünkü çok fazla işçilik yok ki burada. Kaç bin kişi var? Toplasanız on bin kişi yok burada. Ötelendik gibi geliyor bana.
Şimdi şunu samimiyetle söylüyorum. Ben az evvel de söylediğimiz noktada iki dönem Doğru Yol Partisi döneminde Doğru Yol Partisi adına belediye meclislerinde görev yaptım. İki dönemdir de AK Parti adına görev yapıyorum.
Evet.
O dönemlerde de gördüğümüz ya da bugüne gelinen noktada gördüğümüz bir gerçek var. Eskişehir'de şu an belediyecilik yapanlar, yirmi beş yıldır belediyeyi idare edenler sadece köprü başını düzenlemek, sadece Porsuk'un etrafını güzelleştirmek gibi bir görev edindiler.
Aynen.
Şimdi bizim Esentepe'nin, Yeşiltepe'nin, Fevzi Çakmak'ın, Şaröy'ün, Kumlubel'in, e, öbür tarafta Şirintepe'nin, Çamlıca'nın çevre yolunun sağ tarafında kalan mahalleler ihmal edildi. O ihmalin ortadan kaldırılması için bu dönemdeki aday adaylığım da oradan kaynaklanıyor zaten.
Şimdi oraya da geleceğim abi. Aday adaylığı. Yani ben e, siyaseti yıllardır yaptığınızı biliyorum. Çalışmalarda birlikte çok beraber olduk yıllardır.
Eyvallah.
Hatta siz daha önceki dönemlerde seçilen adayların programlarından tutun işte icraatlarına, gününü, saatini programlayan kişisiniz. E, niye şimdi abi? Yani o zamanlar değildi de. Yani niye şimdi abi? Yani
Şimdi az evvel e, bin dokuz yüz altmış üç doğumlu olduğumu söyledim ya, yaş altmış, işte inşallah bir ay sonra altmış bir yaşına gireceğim.
evet. Evet. Allah sağlık uzun ömür versin abi.
Amin. Rabbim hayırlı ömür versin. Özellikle dört dönemde yaptığım belediye meclis üyeliği, işte beş bin üç yüz doksan üç sayılı ilçe ve il belediye kanunu, beş bin iki yüz on altı sayılı Büyükşehir Belediye Kanunu, hangi belediyenin ne görevde olduğu, hangi bütün, bütün müfredatı bu dönem içerisinde hani tabiri caizse yalayıp yuttuk.
Bütün müfredatı diyorsunuz. Bütün. Evet.
Bu tecrübeyi mezara götürmek istemiyorum. Bu tecrübeyi mutlaka aktarmalıyım.
Birileriyle paylaşmanız.
Hem kampanya aşamasında inşallah tabii ki partim aday gösterir. Efendim bizim bölgemizin, Tepebaşı'mızın kardeşlerimiz, arkadaşlarımız, hemşehrilerimiz de bize iltifat eder, e, kampanyamıza destek verir. Biz seçilirsek otuz bir Mart'ta Tepebaşı Belediyesi'nin nasıl yönetildiğini esnaf eliyle, tüccar eliyle, tacir eliyle dönüşümün nasıl yapıldığını da ispatlamak adına bir yola çık. Tabii ki bu nasipse olacak. Nasipse bize düşen gayret. Biz bu gayreti göstereceğiz. İnşallah hiçbir şey yapamasam da kampanya döneminde bu tecrübemi gençlere, olacak arkadaşlara, olabilecek arkadaşlara aktarmak.
Heh, onu soracaktım. Ola ki aday gösterilmediniz dedim yani. Ola ki.
Hiç, hiç problem yok. O konuda hiçbir zaman hırslı, ihtiraslı olmadım. İlla ben gibi, ben olmalıyım gibi bir şeye, zanna kapılmadım. Burada ben olursam neler yapa- yapacağımı zaten ezbere biliyorum. Ama olma.
Neler yapmamamız gerektiğini gördük diyorsunuz değil mi?
Tabii, tabii yapı,
Çünkü iki ilçeyi verdiler yani.
yapılmaması gereken şeyler de var siyasette ama bir de öncelikler var.
Evet.
Hangisinin öncelik alacağı noktasında da bize son dönemdeki siyasetin de ömrümüzün de yaşadığımız şartlarında getirdiği şeyler var, öğretiler var. Orada biz hangisini önceleyeceğiz gayet iyi biliyoruz. İnşallah bu süreci atlattıktan sonra
Şimdiye kadar neden olmadığını bütün analizleri çıktı diyorsunuz yani.
tabii çıktı, tabii çıktı. Yani önemsenmek, tabii meselenin başında da konuşmanın başında da söylediğimiz gibi bazı şeyleri severek yapmak. Sevmediğiniz şeyi zaten ayaklarınız geri gider. Başarılı olma şansınız da yoktur. Severek, isteyerek bir de sorumluluk duygusuyla hareket etmek. Yapmamız gereken bu.
Benim şahsi fikrim, ben yıllardır işte seçim çalışmalarında sunum yapıyorum, işte anonslar yapıyorum, lansmanlar sunuyorum. Ee, birçok siyasi partinin de gecelerine gittim. Hatta aynı kişileri birçok siyasi partinin konserlerinde de gördüm. Yani şimdi şunu tespit ettim abi. Bir seçimi kararsızlar belirliyor benim kafamda.
Tabii.
Kararsızlar bir. İkincisi Eskişehir içinde gençler belirliyor abi.
Eyvallah.
Bu iki noktada sizce en büyük devrim açacak şey ne yapacağınız?
Şimdi tabii.
Açabilir miyim biraz daha sorayım? Ee, kararsızları zaten kararsızlar belli. Adı üstünde kararsız. Yani o şeye girinceye kadar, mühür odasına girinceye kadar onlar zaten kararsız.
Evet.
Onun anlık değişebilir. Ama gençler konusunda bakarsanız iki yüz bin tane öğrenci var bu şehirde. Bu şehrin kaderini değiştiren dışarıdan gelen kişi. Ve aynı zamanda da Eskişehir bir eğlence merkezi.
Evet.
Kültür merkezi.
Evet.
Gelen giden var. Ve beş dönemdir Yılmaz Büyükerşen gerçeği var ve iki dönemdir Ahmet Ataş ya bir ondan öncesinde verip aldığı Verip aldığında yok, şu son ikiyi diyorum.
Dört dönem. Dört dönem tabii. Onla, tabii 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 dört dönem.
Ondan önce de var tabii ki. Yani buradaki sihirli değnek ne olacak abi?
Şimdi Eskişehir'in ihmal edilmiş problemleri var. Eskişehir'in evet kararsız seçmeninin de kararsızlığını ortadan kaldırılması, kaldıracak gerekçeler var. Şimdi tabii ki yirmi bir yıldır AK Parti iktidarının getirdiği bir şey var, gerçek var Türkiye'de ve Eskişehir'de. yirmi beş yıldır doksan dokuz yılında seçildi Ahmet Ataç'la Yılmaz Büyükerşen. Ahmet Ataç iki bin dört yılında bir dönem kaybetti Taceddin Sarıoğlu'na.
Evet.
iki bin dokuzda tekrar geldi, devam ediyor. Şimdi bu yani bir dönem arası var ama o dönemde kaybettiği dönemde de yaşadıklarıyla eksiklerini ucuca getirme, onların muhasebesini yapma fırsatı yakalamıştır. Ama Tepebaşı'nda ihmal edilen, Eskişehir'de ihmal edilen sorunların birçoğu buradaki belediye başkanlarının Ankara'yla irtibat kurmamasından kaynaklanan bir problem var. Ankara'nın desteğini almadan yapamayacağınız işte çevre yolları, efendim trafiğin çözülme meselesi, depremle, deprem gerçeğiyle ilgili bak deprem gerçeği diye bir şey var şehirde.
En basit batçıkları bile yani yapılan.
Bu şehirde işte altı altı buçukluk bir deprem bekleniyor.
Altıda su.
Ama dört aylık belediye başkanıydı hem Ataç hem Sayın Büyükerşen. dört aylık belediye başkanıydı. Marmara depremini yaşadık. Sakarya merkezi Marmara depremi yaşandı. O gün belediye başkanlarının depremle ilgili temennileri vardı Eskişehir'de. Şunu yapmalıyız, bunu yapmalıyız, şu tedbirleri almalıyız gibi söylemleri vardı. Ama yirmi beş yıldır ne Tepebaşı'nda ne Büyükşehir'de Eskişehir'le ilgili deprem gerçeğiyle ilgili bir tek çivi çakılmadı.
Evet.
Bunu ben meclislerde yaşıyorum. Her bulduğum fırsatta da soruyorum. Yani Eskişehir'de şu an az evvel bahsettiğiniz noktada gevşek zeminli, alüvyon zemin dediğimiz bölgeler var.
Kesinlikle.
Eskişehir'de bin dokuz yüz seksen öncesi teknolojiyle yapılmış binalar var. Eskişehir'de doksan yılından önce yapılmış, doksan yılı teknolojisiyle yapılmış binalar var. Özellikle alüvyon zeminde yüksek katlı binaların bir an önce elden geçirilmesi lazım. Bunların envanterinin çıkartılması lazım. Bununla ilgili hiçbir çalışma yok. E peki Eskişehir'de sadece, tabii ki biz Eskişehir'in ismi kültürle, sanatla anılsın istiyoruz. Ama her şeyi bir kenara bırakıp gerçek belediyecilik noktasında işte depremle ilgili alınması gereken tedbir, imar problemleriyle ilgili alınması gereken tedbir, ulaşım problemleriyle ilgili alınması gereken tedbirleri bir kenara bırakıp bunları görmezden gelmek ne kadar gerçekçi? Öncelik, öncelik olmalı bu şehir.
Çok haklısın abi. Bak burada çok ince bir noktadayız. Ben sadece şunu merak ediyorum. Çok doğru yerdesin. yirmi beş yıldır böyle sıkıntılar var bu ülkede. Yani bu şehirde.
Evet.
Ve yirmi beş yıldır da Yılmaz Büyükerşen gerçeği var. Şimdi bizim halkımız bunları görmeyip neyi tercih ediyorlar da bunu veriyorlar? Bunu çözdük mü?
Çözdük. Onu da çözdük.
Tamam.
Şimdi
Yani o adamın sizin anlattığınız deprem hazırlığı falan umurunda değil o kişinin.
Tabii bir, birçok birçok doğru, doğru birçok vatandaşımız konu, bu konuyu gündemine bile almıyor.
Oy veren kişinin. Buna emin olun yani. Bir öğrencinin, bir bilmem kimin. Almıyor.
Şimdi biz orada
O acıyı yaşamadığı için, o depremi bilmediği için hissetmiyor. Hani ben yaşayan birisi olarak sizi çok iyi anlıyorum.
iletişim, eyvallah, eyvallah.
Depremi yaşayan birisi olarak, enkazdan çıkan birisi olarak.
Ya siz, siz şu an medyada görev yapan insanlar olarak bildiğiniz bir şey var ki bizim de hepimizin bildiği şey iletişim.
Evet.
Biz iletişimi doğru kuramadığımızda, kendimizi doğru anlatamadığımızda, birileri de anti propagandayla işte AK Parti gelirse özgürlüklerinizi kaybedeceksiniz, AK Parti gelirse özgür davranamayacaksınız, şöyle giyinemeyeceksiniz, böyle eğlenemeyeceksiniz korkusu pompalayarak ya da sık kullanıyorum yine Cumhuriyet değerlerini AK Parti örseliyormuş masa, masalıyla diyorum ben buna ki AK Parti İstanbul'u yirmi beş yıl yönetti.
İmajı söyle.
Yani Refah, bir dönem Refah Partisi'nde, sonra kalan dönemler dört dönem şeyle beraber e, Tayyip Bey'in ilk siyasete girişi İstanbul Belediye Başkanlığı otuz yıl önce başlamış.
Ustalığı girişi yani. Aynen. Kesinlikle.
Refah Partisi'yle başlamış. Daha sonra işte AK Parti kurulmuş. O dönemde Tayyip Bey'den sonraki arkadaşların devamıyla yaklaşık otuz yıldır İstanbul AK Parti yöneticileri tarafından yönetiliyor. Ankara aynı şey.
İşte Eskişehir'de ne var?
otuz yıl. <clears throat> Şimdi
O işte Eskişehir abi.
Şimdi burada Eskişehir'de biz az evvel bir şey söyledim. İletişim dili.
Evet.
İletişim dilini maalesef doğru kullanamamışık. Bazı noktalarda aday hatası yapmışık. Bazı noktalarda propaganda hatası yapmışık. İnsanlara da karşı cenahın pompaladığı işte özgürlükleriniz elinizden gidecek, özgürlükleriniz elinizden alınacak yalanıyla da bir şey yakalanmış. Dolayısıyla şu an biz bu algıları yıkmakla, bu algıları ortadan kaldırmakla alakalı yeni stratejilere ihtiyacımız var ki biz şu an onu yapıyoruz. İnşallah herhalde bir, bir hafta on gün içerisinde adaylar açıklanacak. Çok da fazla bir zaman kalmadı. doksan günün altına indik.
Evet, o on Şubat, on üç Şubat mı ne öyle dedi sanırım.
Daha daha erken daha erken otuz bir otuz bir Ocak'ta Yüksek Seçim Kurulu'na adaylar verilecek.
Belirlenecekti. Verilecek. Anladım.
Şu an mesela Cumhuriyet Halk Partililerin de kafası karışık.
Evet.
Onlar da adaylarını belirleyemediler. Herhalde yarına bıraktılar. Her geçen gün oradaki fluluk devam ediyor. Ha, biz de çok evet biraz geç kaldık diyoruz. Çünkü geçen dönem seçimlerde yaklaşık Kasım ayının sonunda bizim büyükşehir adayımız ortaya çıkmış. En azından o varmış. Onunla birlikte çalışmalara başlamışık.
Burhan Sakallı ile birlikte değil mi?
İlçe adayları, ilçe adayları biraz daha hani büyükşehir adayı açıklandıktan sonra büyükşehir adayıyla uyumlu çalışacak ekiplerden oluşması adına biraz gecikebiliyor ama büyükşehir adayının bugün yarın açıklanacağını görüyoruz.
Anladım. Ama net şunu görüyorum abi tavrında. Şey var yani, evet biz dersimize çalıştık kardeşim.
Eyvallah.
Biz önümüzde seriyoruz. Yapacağımız bu, olayımız bu. Ha bu iş olmazsa da takdiri halka bırakıyoruz.
Tabii.
Ama biz bildiğimizi anlatmaya devam edeceğiz. Bunu görüyorum ben yani.
Eskişehir'in Eskişehir'in gerçeklerini kesinlikle yok.
Hırs yok.
Eskişehir'in gerçeklerini anlatacağız. Eskişehir'e gerçek belediyeciliği anlatacağız. Eskişehir'de muhalefet belediyesi gibi Ankara ile ilişki kurmayan belediye başkanlarından bu şehrin kurtulması lazım.
Evet.
Yani inatlaşmaya gerek yok.
Ya ben çok iyi biliyorum. Ben vilayetin önünde sunum yapıyorum. Oradan kimse yok falan. Hani bütün protokolü orada.
Şu an bak olmaması lazım.
Bunlar olmaması gerekiyor. Çünkü ben il il geziyorum. Urfa'ya, Antep'e, Gaziantep'e, Kayseri'ye, işte ne bileyim Uşak'a. Nereye gittiysem bütün protokol hani orada hazır yani.
Olması gereken o. Biz şimdi belediye Cumhuriyet Halk Partisi'nde
Askeriyesinden tutun da itfaiyenin işte müdürüne kadar yani.
eyvallah. Belediye, Belediye Cumhuriyet Halk Partisi'nde, hükümet AK Parti'de. Şimdi orada yapılması gereken hiyerarşik düzen var. Yani siz parlamenter sistemde şey belli, hükümet belli.
Evet.
Efendim yasaya koyucu belli. Belediyelerin görevi az evvel verdiğim yasalarla beş bin iki yüz on altı ile Büyükşehir'in görevi belli. beş bin üç yüz doksan üçte ilçe belediyelerinin görevi belli. Belediye meclis üyelerinin görevi belli. Herkes görevini yapacak. Bunu yaparken şehrin gerçek ihtiyaçlarını, şehrin önceliklerini örnek olsun diye söyleyeceğim. İşte Çevre Şehircilik Bakanı'yla görüşürken şehrimin ihtiyacı, ilçemin ihtiyacı şu diye giderken ben C H P'liyim, ben M H P'liyim, ben İYİ Partiliyim değil.
Kesinlikle.
Ben Eskişehir adına bir şey istiyorum.
Kesinlikle.
Çözümü bu, problemim bu, çözümü bu. Bunu da önermemiz lazım. Hani biraz böyle illüzyona falan da gerek yok.
Gerek yok yani.
Ben şunu yapacaktım, hükümet beni engelledi, bunu yapacaktım, meclis beni engelledi gibi bahanelerin arkasına da sığınmaya gerek yok. Çözüm de var, imkan da var.
Anladım.
Yeter ki bu şehrin halkına iletişim diliyle kendimizi anlatmak. Bütün görevimiz bu.
Abi büyük sorumluluk ya. Yani üç yüz bin kişinin, dört yüz bin kişinin işte yaşadığı bir ilçenin sorumluluğunu almak. Onların dert.
iki yüz yetmiş bin seçmen, üç yüz yetmiş bin vatandaş.
İşte dört yüz bin dedim ben ortalama.
Tabii yaklaşık dört yüz. Evet.
Yani bu, bu, bunu almak büyük bir sorumluluk. Allah yardımcınız olsun, yolunuz açık olsun.
Amin.
Dediğim gibi bazı tabuların olduğu bir şehir burası.
Tabii.
Şimdi şunu bir gerçek bir şey daha itiraf edeyim abi. Ben mesela son on iki yıldır yaklaşık elli il gezdim. elli ilde sunumlar yaptım, büyük konserler, büyük işte çalışmalar. İşin zorlu olduğun açısından soruyorum abi. Diye bir, bir yere gittiğim zaman nerelisin dedikleri zaman bana iki isim söylüyorlar. Tanıyor musun diye. Birincisi Yılmaz Büyükerşen, ikincisi Mithat Körler.
Eyvallah. Eskişehir'in markaları.
Evet abi. İşte şu yanık kahve hikayesi var ya benim size sorduğum. Umuyorum ki yanık kahvedeki Birsen'in değişmesi, yani yanık kahve yerine Birsen isminin gelmesi siz geldikten sonra Eskişehir Tepebaşı'nda da Mustafa Birsen olarak değişir inşallah.
İnşallah bu doğu anladım.
Bilmem anlatabildim ne demek istedim. Köprüyü kurmaya çalışıyorum.
Anladım, anladım. O özellikle bölgemizde doğduğumuz, doyduğumuz bu bölgeye hani niye şimdi aday oluyorsunuz diye sormuştun ya az evvel.
Evet. Evet, evet.
Bu bölgeye benim borcum var. Bu bölgede doğdum, bu bölgede büyüdüm. Çocukluğum, gençliğim, ömrüm, mal varlığım hepsi bu bölgeden. Bu ülkeye borcum var. Hem ülkeme hem doğduğum şehrime, ilçeme, sokağıma, mahalleme hizmet etmek istiyorum. Bu noktada az evvel dediğimiz gibi tabii ki partimiz uygun görür, aday olarak çıkarız. Sonra vatandaşlarımızın teveccühü uygun olur. O makama, o, o makama seçiliriz.
Seçiliriz.
Ondan sonra bu bölgedeki o farkı inşallah öncelikle Esentepe'li hemşerilerim Komşularım hissedecek.
İnşallah. İnşallah.
Daha sonra tüm Tepebaşı'nın hissetmesini sağlayacağız.
İnşallah. Bu konuda hemfikiriz. Yani Mustafa Birsen isminin. Hayırlı olsun Mustafa abi.
İnşallah.
Yani hayırlı olsun.
İnşallah.
Ben seni tanımaktan büyük mutluluk duyuyorum.
İnşallah.
Büyük zevk alıyorum.
Eksik olmayın.
Hatta e, çoğu zaman da başım sıkıştığı zaman, yani başım sıkıştığı zaman derken arkadaşlar bazı durumlar vardır.
Eksik olmayın.
Hani mevzu para değildir. Açarsın ya abi şöyle bir durum var. Böyle böyle seçenekler var. Benim kafam karıştı. Ne yapayım dersin. O da der ki sen orada olmaz.
Eyvallah.
Sen bir yanıma gel biraz çay içelim der.
Eyvallah.
Bize dertlerimizi e, derman olmaya çalışırız. Çok teşekkür ediyorum bu konuda. Peki abi çalışmalar yapıldı ve ardından halk sizi seçti ve başkanlık koltuğuna oturdunuz. İlk işiniz ne olurdu abi?
Tepebaşı'nın en önemli sorunu aslında Eskişehir'in en önemli sorunu.
Evet.
Aslında ülkemizin en önemli sorunu deprem gerçeği. Ben bu konuda hassasım. Önce Tepebaşı bölgesinin belediye başkanı olduğumda ilk yapacağım işlerden bir tanesi bölgemizdeki bina stokunun, bina envanterinin çıkartılması. Hani konuşmanın içerisinde söyledik ya, ya biz burada seksen öncesi o işte amele inisiyatifiyle üç beş el arabası kumun üstüne bir torba çimento atarak efendim işte bu tuğla ocaklarından çıkarttığımız yarı yarıya toprak olan kumla yaptığımız inşaatlar ki o dönemlerde yapılan binaların özellikle iki ve üç katlı olanlar ve daha fazla yüksek katlı olanların derhal bir envanterinin çıkartılması lazım.
Tabii tabii tabii. Hep öyle oldu. Ölçümlerinin yapılması değil mi?
Risk tabii risk. Risk analizi yapılacak. Allah korusun işte altı altı buçuğu hep konuşuyor. Bak bütün uzmanların hemfikir olduğu bir şey var. altı altı buçuk arasında bir deprem. Şimdi bu bizim elimizdeki bu tür bina stoklarında bize ne getireceğini aşağı yukarı tahmin ede- edebiliyoruz. Yine meselenin içerisinde konuştuk. Alüvyon zeminli bölgelerimiz var. Oralarda Allah korusun büyük sıkıntılar yaşanabilir. Bununla ilgili bir envanter çıkartmak, buradaki dönüşümü hızlandırmak lazım. Bu da bu da bu da Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın desteği, hükümet desteğiyle tabii ki belediye, bu bölgede yaşayan insanlar kol kola omuz omuza bu problemler çözülür.
Kesinlikle. Güvenlik işte en büyük güvenlik. Ahmet Özhaseki.
Sadece çözmek için biraz samimiyet lazım.
Samimiyet.
İnşallah bunu başaracağız.
Bu konuda ben çok katılıyorum. Ben çünkü Maraş depremini yaşamış birisiyim ve daha sonra tekrar da göreve de gittim.
Eyvallah. Allah bir daha yaşatmasın.
Allah'ım hiç kimseye yaşatmasın.
Allah muhafaza.
Hani elli iki saniye diyorlar ama sanki bana beş saat gibi geldi ve ben oradan çıkıp gel- ben gelebildim yirmi dört saatte Eskişehir'e o kar fırtına boranlardan ve daha sonra bir ay sonra Ramazan programları için gittim çocukları eğlendirmeye. Biz dedim ya bir şey başımıza gelmeden çözmeye çalışmıyoruz. Yani bunu söylemiş olmanız bence en güzeli.
Bak,
Bunu, bu başımıza gelmeden ni-, niye on bin kişi, niye beş bin kişi, niye bir kişi dahil yani? Bu yüzden vefat etsin.
bak bu Bu depremde de konuştuk aynı şeyi. Evvelki yılki İzmir depreminde de konuştuk.
Evet, evet, evet.
Şimdi biz depremden sonra işte belediye başkanı çıkıp ben çevre şehirciliğe şunu sormuştum, cevap alamamıştım, ben bunu istemiştim, bana izin vermemişlerdi gibi bahaneler. İzmir depreminde de konuştuk biz bunları. Özellikle o sert bir depremde İzmir'in o Bayraklı bölgesinde yaşadığımız deprem.
Evet. Evet, evet.
Tabii ki son yaşadığımız altı Şubat Maraş depremi o farklı bir faciaydı. Ama bunlar bu ülkenin gerçeği. Tedbir alarak başa çıkabiliriz. Tedbir alarak.
Ve zaman harcayarak.
Görmezden gelerek falan yapacağımız bir şey yok. Ya da depremden sonra ya ben işte şunu yaptıydım, bu da bu, bunu yaptırmamıştı gibi bahanelere sığınmak da istemiyoruz. Az evvel söyledim, yine söylüyorum. yirmi beş yıldır en az beş sefer on sefer meclislerde dile getiriyorum. Bir envanter çıkartın kardeşim. Geçen ay daha yine Büyükşehir Meclisi'nde ne yaptınız?
Hiçbir çalışma yok ya.
Ne yaptınız diye soruyorum. İşte efendim zaten bakanlık da istemişti cevap veriyor. Zaten bakanlık da istemişti.
E?
Biz şu an Mimarlar Odası'yla Mühendisler Odası'yla bir protokol yaptık. Şehri dörde beşe böldük. Birinci etaptaki binaları tespit ediyoruz. Peki birinci etap dediğin ne? Falan mahalle filan mahalle. Bir dakika, ben onu istemiyorum. Eskişehir'in problemi bu değil. Eskişehir'in problemi az evvel saydığımız seksen öncesi binalar, doksan öncesi binalar, o eski teknolojiyle yapılmış, amele inisiyatifiyle yapılmış binalar.
Ya.
Arkasından doksan dokuz yılından sonra deprem yönetmeliğine uygun birçok bina var. E, biz bunu Maraş'ta da gördük. Sapasağlam ayakta ya da çatlamış patlamış ama en azından içindeki insanları, insanları korumuş.
Öldürmemiş en azından. Can kaybı yok değil mi?
Bu tür tedbirleri bu şehir, bu belediyeler almalı.
Can kaybı. İvedilikle bu olmalı.
Almalı.
Yani o onu yaşayan birisi olarak ivedilikle bu olmalı.
Tabii.
Çünkü can gitti mi her şey bitti zaten.
Allah korusun, onun bir onun onun telafisi yok.
Telafisi yok yani. Hani bir bina yıkılmıştır, yan dönmüştür.
Eyvallah. Bu yeniden yaparsın.
Yapılır, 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 yapılır.
Çeşitli imkanlar bulursun, yaparsın. Ya da üç yıl sonra, beş yıl sonra yenilersin.
Yapılır.
Ama o can kayıpları, o birçok insan sakat kaldı, engelli kaldı. Bunların artık bir bedeli, bir bedeli olmalı ya.
Çocuk senfonileri devam edecek, değil mi?
Ya bak şimdi o tür şeylerde hani AK Parti deyince korkutma psikolojisi oradan başlıyor zaten.
Seçimden sonra. Bunu anlatmak istiyorum. Ben bunu anlatmanızı istiyorum işte abi.
Tabii. Korkut, korkutma psikolojisi geldiğinizde hayatınız değişecek, özgürlüğünüz gidecek, efendim şu olacak, bu olacak. İllüzyondur bunun adı.
Evet.
İllüzyonla insanları korkutarak AK Parti'den uzak tutmaya çalışıyorlar. Ben gerçek belediyecilikten bahsederken kültürü de olacak, sanatı da olacak ama gerçek belediyecilik dediğimiz imar da olacak. Depremle ilgili önlemler de olacak.
Kesinlikle.
Ulaşımla ilgili problemler bitecek. Eskişehir Türkiye'nin en pahalı sularından birini kullanıyor. Şu an o kadar acı gerçeklerimiz var ki yani bizim beş ilçede arıtma tesisimiz yok. Direkt çevreyi kirletiyoruz. Çevreci olduğunu iddia eden belediyelerce kirletiliyor. Hem Porsuk'umuz kirletiliyor hem Sakarya Nehri'miz kirletiliyor. Bunlardan kurtulmak lazım. Gerçek belediyecilikle tanışmaktan kastım bu. Hem, hem çevreci olacağız, hem kültür ve sanatla omuz omuz olacağız.
Heybenizde doldurduğunuz tüm birikimlere, Anlatmanız dileğiyle abicim.
İnşallah.
İnşallah bunları herkese tek tek anlatır ve ulaşırsınız.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Çünkü artık dolmuşsunuz, diyorsunuz ki yeter artık.
Aynen.
Yeter artık, yeter artık. Her şey gönlünüzce olsun Mustafa abicim.
İnşallah.
Seni burada konuk etmekten büyük onur ve mutluluk duydum.
Eksik olmayın. Ben de
Kıymetli misafirlerimiz, şunu söyleyeyim. onuncu Köyün sohbetleri aslında siyasi bir program değil. Şu anda konuştuğumuzda siyaset de değil. Çünkü ben bu programı dediğim gibi üç dört ay öncesinden zaten planlamıştım. Şu andaki gündem buydu. Hani bundan sonra hiçbir siyasetçiyi davet etmeyeceğim, bilmenizi istiyorum. Net söylüyorum abi.
Evet.
Çünkü ben siyasi program yapan birisi değilim.
Aslında yaptığımız sohbette siyaset değil de Eskişehir'i konuştuk.
Ama öyle anlayacaklar derler.
Eskişehir'in gerçeğini konuştuk.
Mustafa abi derler. Sen buraya oturdun ya <laughs> derler.
E, eyvallah. Eyvallah.
<laughs> Recai'yi de çağırmış siyaset yapıyorlar derler.
Eyvallah. Onlar, onlara da verecek cevabımız var. Onlarla da oturup sohbet ederiz.
İnşallah.
İnşallah hem seyircilerinize hem ekibinize teşekkür ediyorum.
İnşallah.
Emeklerinize sağlık.
Söylemek istediğin bir şey varsa izleyicilerime çok sevinirim abi. Bizi takip edenlere.
Yani özellikle tabii Tepebaşı diye daraltmayacağım ben olayı. Ama Esentepe'den mutlaka bahsedelim.
Evet.
Esentepe'den tüm Eskişehir'e sevgiler, saygılar olsun.
Evet.
Gözümüz, günümüz aydın olsun inşallah.
Çok teşekkür ederim. Her şey gönlünüzce olsun abicim.
İnşallah.
Arkadaşlar görüşmek üzere.
Eyvallah.
Abim benim.
Eyvallah.